Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesinde Gökhan Kum'la beraberiz. Bugün konumuz emlak beyannamesi. Hadi başlayalım Gökhan. Emlak beyannamesi nedir ve şartları nelerdir?
Bir ev aldık diyelim. Ev aldıktan sonra belediyeye gidip bu eve bizim aldığımıza dair bilgi verilmesi düşünebiliriz.
Hı hı.
Buna emlak beyannamesi ya da emlak beyanı diye isimlendiriyoruz.
Peki bunu ne zaman vereceğiz?
Bunu eve aldıktan sonra yıl sonuna kadar verebiliyoruz. Ama son 3 ay içerisinde alırsak, yani Ekim, Kasım, Aralık ayları içerisinde alırsak aldığımız tarihten 3 ay kadar da vaktimiz oluyor.
Hı hı. Tamam.
Yani normalde Ocak'ta aldığımız bir evi 31 Aralık'a kadar verebiliyoruz. Ama 10 Aralık'ta aldığımız bir evi Aralık, Ocak, Şubat, 10 Şubat'a kadar verme zamanımız oluyor.
Tamam. Harika. Peki bunun için bir ücret ödeyecek miyiz herhangi bir yere, belediyeye ya da başka bir yere?
Yok, bu bir sorumluluk gibi düşünmek lazım.
Tamam.
Herhangi bir ücreti yok. Bu beyanı verdikten sonra ilgili kurumlarda sizin emlak verginizi belediyenin o yılki rayicine göre hesaplayıp bir rakam çıkartıyor. Bu beyanı vermeden bu rakamı çıkartamayacağı için bu beyanı vermemiz gerekiyor.
Tamam. Bu beyanı verdikten sonra da buna göre emlak vergilerimizi nasıl, ne şekilde ödeyeceğimizi buradan sonra belirliyor oluyoruz.
Aynen öyle.
O zaman şöyle diyelim. Taşınmazımızı aldık. Gittik belediyeye, kaydettirdik, beyanımızı verdik.
Beyanımızı verdik.
Sonra haydi bakalım vergimiz çıktı. Buradan ödeme nasıl olacak? Bu süreçler nasıl? Biraz da buraya bakalım.
Şöyle hemen beyanı verdiğimiz yıl vergi çıkmıyor.
Ha.
Zaten evi satın aldığımızda satan kişi o yılın vergisini ödemiş oluyor yıl sonuna kadar.
Hı hı. Doğru. Onun çünkü temiz bir çıkıyor olması lazım.
Temiz. Evet, aynen öyle.
Doğru.
Bize mütakip yıllarda vergi çıkacak.
Hı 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 hı.
Vergi çıktıktan sonra da bunu iki taksit şeklinde ödüyoruz.
Hı hı.
İstersek tek taksitte de ödeyebiliriz ama iki taksit şeklinde ödeyebiliyoruz.
Tamam, harika.
İlk taksitte Mart, Nisan, Mayıs ayı içerisinde ödememiz gerekiyor.
Ödüyoruz.
Son taksitte Kasım'ın son gününe kadar ödeyebiliyoruz.
Tamam, süper bu da. Bir sorum daha var. Peki bunu biz online mi ödeyeceğiz? Belediyeye gidip öyle mi ödeyeceğiz? Nasıl yapacağız?
Her ikisi de mümkün. Yani belediyeye gidip bizzat da ödeyebiliriz. Online ödeme şanslarımız da var.
Hı hı.
Her belediyenin farklı uygulamaları var. Onu ilgili belediyeden, internetten çok rahat bir şekilde ödeyebilirsiniz.
O zaman biraz da muafiyet konuşalım diyorum. Her taşınmazın emlak vergisi çıkar mı? Bir bunu soracağım aslında sana. Bir de bu vergi çıktı ama muaf olunabilen durumlar, kişiler var mıdır?
Evet, ikisi de mümkün. Bazı taşınmazların emlak vergisi çıkmaz. Örnek işte askeri yerler, ibadethaneler gibi böyle özel devlete ait yerlerin emlak vergisi çıkmaz.
Hı hı. Ha, okey. Hı hı.
Ama bütün emlak vergisi çıkan yerlerde de bazı muafiyetler olabiliyor, bazı istisnalar olabiliyor.
Tamam.
Bunlar işte işsiz, dul, gazi gibi böyle muafiyeti olan insanlar olabilir.
Hı hı.
Bunların da yine geçerli olması için bazı şartlar var. Örnek veriyorum, 200 metrekareden büyük olmayacak bu taşınmazın.
Tamam.
Muafiyet hakkı olabilecek kişinin başka bir taşınmazı olmayacak. Yani tek bir taşınmazı olması gerekiyor.
Nasıl olacak?
Son olarak da bu evin yazlık ev olmaması lazım.
Tamam, anlaştık. Peki şöyle toparlayalım. Muafiyet için taşınmazımız 200 metrekareden büyük olmayacak. Bu yazlık olmayacak. Bir de böyle bir şeyimiz var. Bir de bu kişinin başka bir mülkü olmayacak diye anlıyorum. Doğru muyum?
Aynen öyle.
Peki şimdi bu kişinin tek evi var. Ama kendisi o evde oturmuyor. Farz-ı mahal efendim kirada oturuyor.
Kirada oturuyorsa problem yok. Yani orada bir kira getirisi var ama kendisi de başka bir yerde kirada oturuyor.
Tamam.
O zaman problem yok. Yani başka bir yerden kira getirisinin olmaması lazım.
Tamam.
Kendi oturduğu eve kira ödüyor.
Tamam.
Kendi evinden de kira alıyor, o onu götürüyor.
Kira alıyor, götürüyor gibi.
Ama İkinci, üçüncü başka bir evi olup oradan da kira getirisi varsa olmaz.
O zaman konuyu çok iyi anladık diye düşünüyorum. Toparladık. Ben kapatıyorum. Söz sende.
O zaman haftaya salı günü yine faydalı bilgilerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.